Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tabii ki de bir karakter maxlama serisi yarın bir sonraki gün gelecek, bu videoyu paylaştık. Ama bugün 30.000 kupa yapma serimizin birinci bölümünden hepinize merhaba diyeceğim.
Rosa is my name, botany is my game.
Bugün Rosa'yı kasacağım. Hem biraz Rosa ile düşük kupalılardan başlayayım da biraz en az kupadan yükselteceğim.
Juju is
Fix'i alalım.
مفيش شتيمة.
Fix'i şey yaptım bayağı giremedim, hesabım çalındı. Hesabımda şimdi bunları kurtarırken işte oynayamadık.
The mask hides the predator within.
Yeni hesap. Fazla şey yapamıyorum. Bu aralar iyi oynamıyorum çünkü yani biraz hem karakterleri de yeni öğreniyorum.
مفيش شتيمة.
Biraz sıkıntılıyım o yüzden. Karakter hem uzak hem yakında bir karakter.
Time for
Oğlum ben niye şaka gidiyorum? Fix'in gücünü biliyorum herhalde.
I like big boxes, and I cannot lie.
Bakalım biraz bugün değişik bir gün oldu. Fazla bir şey yapamıyorum. Fazla şey değil yani. OP bir karakter de değil.
I like big boxes.
Fazla OP de değil yani. Elimden geleni yapacağım bugün. Ve bu kanala yeniden video atmaya başladım ve daha güzel bir içerikler üretmeye çalışacağım. Son savunma görevimi tamamladım. Şu an görevi tamamladım.
I'm not kidding around.
Fix var. Bakalım görev tamamlandı dedi de. Buradan bir izleyelim. Biraz Fix'i oynayacağım. Phoenix'i çok seviyorum. Hem güzel bir karakter hem de güçlü bir ultisi de var. Gece yaratığı Mortis'in mi ünvanıydı? Herhalde Mortis'in ünvanıydı.
I like big boxes.
Yes, çok güzel.
Chaos.
Ben bir de şey PUBG konusunda PUBG arkadaşlar, PUBG videosu da gelsin mi? Yoksa yani direkt böyle Brawl Stars mı? Ne tür içerik istersiniz? Yani onu yayınlayalım.
كله ضرب ضرب. <laughs> مفيش شتيمة.
Bayağı şu an iyi gidiyoruz. Hızlı hızlı maç yapacağım. Yani bu aralar şey de yapmadım. Bir tane de Red Ball videosu yayınlanacak. Yani başka ne tür içerikler isterseniz onlara bakacağım.
I am feline feisty. أخدت على قفايا.
O Poco mu? O görmedim. Şu an kameraya da bakıyorum ya. Kameraya bakma konusundan da biraz zor oynuyorum. Biraz şey ya, direkt hızlıca maç bitireyim. Video daha çok atacaktı. Bitirdiğim zaman direkt onu videoya geçireyim arkadaşlar. Yani bitirdim ki direkt ultiyi açmaya. Colt'u da Max.
وروني هتعملوا ايه.
Max'ın öncesi de hangi karakteri maxlayayım? Max dediğimde kim olacak Max diyeceğim. Onu da size bir sorayım derim.
I like big boxes. I cannot lie.
Biraz hızlı çıkalım. Yeni maça girelim.
هو ايه اللي بيحصل؟
Hızlıca kasmak daha iyi çünkü yani hem hızlı oluyorsun hem video hızlıca güzel gidiyor.
فيلم ولا مسلسل؟
Ama videolarda fazla konuşmayı seven birisi değilim oyun oynarken. Ama ya da oynarken müzik dinlemeyi severim. Canlı yayın yapmayı severim.
هو ايه اللي بيحصل؟ فيلم ولا مسلسل؟
Canlı yayın videoları da gelsin mi? YouTube'da canlı yayın açacağım yarın.
Projection machine.
Bakalım canlı yayında ne kadar kişi olacak, nasıl olacak bunu da bir göreceğiz.
It's meow.
Yarınki canlı yayınıma sizden isteyenler olsun yani.
To be
Video paylaşıldıktan bir saat sonra falan yayın olacak, yani video yayında diyor.
Back to the litter box.
Yani Shorts'ta da bunun açıklamasını falan yapacağım.
هو ايه اللي بيحصل؟ فيلم ولا I like big boxes and I cannot lie.
Yeni videodan bir iki kesit falan koyarım. Videodan güzel anları koyarım. Yani her türlü ilerleyeceğim bugün. Karakter çıkmasını çok istiyorum. Kostüm. Şimdi Max'in kostümü çıktı. Çıkan kostümleri de size göstereyim. Şimdi karakterlere bak.
Spin, swing, and circus beam.
Carl ya da Mike alacağım.
I know all your secrets.
Şeyi alacağım. Arkadaşlar bana bir kostüm önerin. Ya da bir karakter önerin, onu alacağım.
Don't be crying.
Hem de şu dog kokuşmuş Pam'i çok seviyorum yani. Mesela ilk başlarda çok istiyordum.
Oh, come on, let me show you how it's done.
Oradan da çıktı. Ejderha Bey.
Yeah!
Bibi zaten, Pam'i zaten istiyordum.
I'll fix you up.
Grom'u şunu almayı düşünüyorum.
Must be careful.
Bu kostüm tavşan Grom'u çok tatlış.
I'm gonna snuff you out.
Evet de zaten bu bana yetiyor. Evet, zaten fazla ev oynayan birisi değilim. Neyi çok oynuyorum. Daha dün bir hafta oldu çıkalı ama hiç oynamıyorum. Hesabımı açtıktan bir saat sonra ilk maçımdan sonraki şeyi de Star hediyesi. Burada bir tane görev yaptıktan sonra star hediyesi vardı. Oradan efsanevi yaptım. O pas gel. Pas. Ne yapacağım o golünü? Yani versene bana. Almamıştı Drake'i. O Angel anlamış.
Hey, wait for me!
Buradan gidelim. Bundan sonra şey yapıyorsun. Fazla izlemeyi ben de seviyorum. Bunu ben kendim açıklıyorum. Zaten görevde.
Good to go.
Yani fazla da umursamıyorum karakterimi. Çok istediğim tek bir karakter var. Tam Draco'yu açıyorum. Şeye geçiyorum. Yeni başka bir yeni karakter geliyor, onu açıyorum. Draco benim karakter açma şeyim oldu. Ember açarken Draco gelmişti. Onu açtım. Bakalım buradan çıkaracağım. İki tane şeyim eksik. Destansım eksik. Bir de Ali'yi çok istiyorum, Ali'yi. Ali. Bu karakteri de çok oynamak istiyorum çünkü hep bütün maçlarında karşıma çıkıyor şeylerde. Aşamalıda karşıma çıkıyor. Ölüyorum o karakterlere ama yani videolarımı açmam. Bugün de canlı yayınımız başladı. Şimdi
This is so exciting.
ne diyorum? Meg'in iki can alması çok güzel. Çok iyi. Arkadaşlar burada Brawl Stars'ta video çekmesi de güzel yapabilirsiniz. Böyle bir şey de yapabiliriz. Birlikte video çekebiliriz yani. Birbirinizi buradan takip eden beni ilk 5 kişiyi takip edeceğim. Yani güzel bir
Hey, wait for me.
içerik olacak yani bu. Şu an 14.200 kupaya kasıyoruz. 15.000 kupada efsanevi var. Yani benim amacım her zaman en amacım 90.000 mi? Oha, o kadar yapamam. 30.000'de bırakırım ben. 30.000'de hesabı başka birinize veririm. Yani hem bende olur. Yani arada bir kasarım. Ya da karakter düşerse öyle yaparız. Böyle bir çekiliş yapacağım. Yani bir tane şey yapacağım. Bir tane içinde efsanevi. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yanlışlıkla video kaydı bozuldu. Onu da şimdi düzeltirim. CapCut'tan düzeltir, her şeyimi hallederim. Yani devam etmem lazım söz hemen hızlıca. Çünkü video 10 dakikadan uzun olunca olmuyor. Yani arkadaşlar bu hesabı, yani bir hesap vereceğim. İçinde bir tane efsanevi var. Hesap iki tane herhalde var. 5000 kupa. Yani biraz da elmas olsa istediğiniz gibi ismi değiştirirsiniz. Yani 5000 6000 kupa ama içinde iki tane efsane var. Bir Sandy var, bir de güzel kim vardı ya? Şimdi ben buradan efsane dur. Enderliğe göre bir bakmam lazım. Çünkü efsanevisi çok güzeldi. Sadece Sandy vardı diye hatırlıyorum.
Sandy ve ya Draco ya da yok ya. Sadece Sandy var. Yani efsane olarak Sandy var. Böyle kaç kupalık. Bu hesaba da hemen hızlıca bakalım. Buradan da siz görmüş olun o hesabı. Bu hesap 34 kupalı. Aa, kupası düşük, kasarız onu. Bak içinde Sandy, Amber, Surge var. Şöyle güzel küçük bir hesap çekilişimiz var. Bu hesabı da içiniz takip 200 takipçi ya da hedefimiz 300'de bu ya da bu video 100 beğeni alırsa direkt tak diye aşağıya bırak, yani direkt hesabı direkt kişiye vereceğim. Çünkü ID'si de bana bağlı. Her şey bana bağlı. O zaman arkadaşlar hepiniz video izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı